Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim. Bildiğiniz gibi aksi okuyorduk ve aksin tarifini verdik. Tarifin işte detaylarına girdik. Detaylarından bahsettik. Ve en sonunda bize aksin aslında iki anlamı, yani iki anlamda kullanıldığını söyledi. Bir aksi müstevi var, bir de aksi nakid vardır. Bizim okumuş olduğumuz aksi müstevidir. Aksi nakidi okumayacağız. Fakat aksi müsteviden de şarih biraz bahsetti ve aksi müstevinin, aksi nakidin ne olduğunu tanıtıp bir örnek de verdi. Ve bunu da bitirdikten sonra şimdi önermelerin aksine geçeceğiz. Önermelerin işte bir önceki dersin sonunda hatırlarsanız dört çeşit önerme vardır olduğunu söyledik. Bunu zaten önermenin başında da söylüyorduk. Dört çeşit önermemiz vardı. Bunlar bizim için çok önemlidir. Birincisi mucebe-i külliye. İkincisi salibe-i külliye, mucebe-i cüz'iye, salibe-i cüz'iyedir. Yani olumlu tümel, olumlu, olumsuz tümel, olumlu tikel, olumsuz tikel şeklinde dört tane önermemiz var. Bu önermelerin aksi ne olacak, nasıl olacak onları göreceğiz. Şimdi aksi yaparken biliyorsunuz önermenin şeyine dokunmuyoruz. İcap selb konusuna dokunmuyoruz. Mucibe ise mucibe kalır, salibe ise salibe kaldığını söyledik. Peki kemiyetine dokunacak mıyız? Evet, kemiyetine dokunacağız. Yani niceliğine dokunacağız. Eğer şimdi mucibe-i külliye ise bu mucibe-i külliye, mucibe-i külliye olarak aksi olunmayacak. Bu mucibe-i cüz'iye olarak aksi olunacak. Salibe-i külliye aynı mucibe-i cüz'iye, mucibe-i cüz'iye olarak aksi olunacak. Salibe-i külliye, salibe-i külliye olarak, salibe-i cüz'iye, salibe-i cüz'iye olarak aksedilir. Yani her biri dört tane önermenin hepsi normal kendi gibi aksedilir. Mucibe-i külliye hariç. İlk birincisi mucibe-i külliye hariç. Mucibe-i külliye, mucibe-i cüz'iye olarak aksedilir. Mucibe-i külliye, mucibe-i cüz'iye olarak aksedilir. Geri kalanlar aynı. Mucibe-i salibe-i külliye, salibe-i külliye, salibe-i mucibe-i cüz'iye, mucibe-i cüz'iye, salibe-i cüz'iye, salibe-i cüz'iye aksolunur. Ve salibe-i cüz'iyenin gerekli bir aksi olmadığını söyleyecek size göreceğiz. O bazen aksi olabilir, bazen aksi de olmayabilir. Evet kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu anlattıklarım inşallah kitaptan okuyalım.
Ve dedi وَلَمَّا ثَبَتَ أَنَّ الْعَكْسَ عِبَارَةٌ عَنْ تَصْيِرِ قَضِيَّةٍ بِحَيْثُ يَلْزَمُ مِنْهُ قَضِيَّةٌ أُخْرَى وَكَانَتِ الْقَضِيَّةُ إِمَّا مُوجِبَةً أَوْ سَالِبَةً. <clears throat> Diyor ne zaman ki akisin bir kadiyeyi başka bir kadiye çevirmen olduğunu bildik veya sabit oldu, anlaşıldı. Ennel akse ibaretun an tasir kadiyetin, bir kadiyeyi yapmak, değiştirmek, bihaythu yelzemu minhu kadiyetun uhra. Öyle bir değiştiriyoruz ki ondan bir kadiye, bir önerme daha meydana çıkıyor. Ve kântel kadiyetu, önerme de imma mucibe ev salibe. Önerme de iki kısımdır. Ya mucibedir ya da salibedir. Ya olumlu ya da olumsuzdur. Musannif da ibteda bi aksil mucibat. Musannif mucibenin aksiyle başladı. Niye? Çünkü yani olumlunun aksiyle başladı. Çünkü olumlu olan kadiye daha şereflidir. Vardır diyoruz. Olumsuz ise yoktur diyoruz. Varlık yokluktan daha iyidir. İbteda'a yani başladı bi aksil mucibat. لأن الإيجاب eşrefu mine's-selb. İcab selbten daha şereflidir, daha güzeldir diyor. Fekale. Ne dedi? El mucibel kulliye la ten'akisu kulliye. Güzel bir cümle. Mucibe-i külliye, mucibe-i külliye olarak aks olunmaz. Ne aks olunacak? Mucibe-i cüziyeye aks olunacak. Niye mucibe-i külliye, mucibe-i külliye olarak aks edilmez? Çünkü bir yerde konu mahmul dediğimiz yüklem konudan daha genel olursa, daha kapsamlı olursa aks yaptığında, külliye olarak aksettiğinde bu aks doğru olmaz. Bu aks yalan olmuş olur. Şöyle ki bütün insanlar hayvandır. Hayvan insan kelimesinden, insandan daha geneldir, daha kapsamlıdır. İnsan ise daha hastır, daha küçüktür. Şimdi yerlerini değiştirelim. Şimdi doğru bir cümledir. Kullu insanın hayvan. Bütün insanlar hayvandır. Ama kalkıp da bütün hayvanlar insandır desem yalan olur. Yalan olur. O yüzden ne yapacağız burada? Burada bu önermeyi cüz'iyeye aksedeceğiz. Ve ne diyeceğiz? Bazı hayvanlar insandır. Yani asıl bütün insanlar hayvandır. Aksederken bütün hayvanlar insan değildir, insandır demeyeceğiz. Bazı hayvanlar insandır. Bazı hayvanlar insandır diyeceğiz. Aksi bu şekilde olur.
Diyor, لِأَلَّا يَنْتَقِضَ bozulmasın, bizim tarifimiz bozulmasın. Neyle bozulmasın? بِمَادَّةٍ يَكُونُ الْمَحْمُولُ فِيهَا عَمُّ مِنَ الْمَوْضُوعِ. بِمَادَّةٍ يَكُونُ الْمَحْمُولُ فِيهَا أَعَمُّ مِنَ الْمَوْضُوعِ. Yani yüklemin konudan daha kapsamlı olduğu bir maddede bizim bu aksimiz bozulur o zaman. فَإِذَا جُعِلَ ذَٰلِكَ الْمَحْمُولُ الْأَعَمَّ مَوْضُوعًا, o a'am olan mahmul, kapsamlı olan yüklem mevdu' olursa, konu olursa, vel mevdu'ul ahassu, daha has olan, daha özel olan mevdu'da mahmul yapılırsa ne olur? Yekunul hamlu fiha bil ahassi alel a'am. Ahassı a'amın üzerine hamletmiş olursun. <clears throat> Nasıl ahassı a'amın üzerine hamletmiş olacağız? Şöyle ben size söyleyeyim. <clears throat> Şimdi önermede bir konu var, bir de yüklem var. Biz bunlardan neyi kastediyoruz? Konudan zevatları, efradı kastediyoruz. Altındaki şahısları kastediyoruz. Şeyden neyi kastediyoruz? Mahmulden, yani yüklemden neyi kastediyoruz? Mahmulden, yüklemden vasfı kastediyoruz. Manayı kastediyoruz. Efradı kastetmiyoruz. O yüzden ben şöyle dediğimde kullu insanın hayvan dediğim zaman, yani kullu ferdin min efradil insan, insanın her bir ferdi hayvan vasfıyla vasıflanmıştır. Hayvaniyet vasfıyla vasıflanmıştır. O anlamda. Şimdi kalkıp da ben a'am olan mahmulu mevzu yaptığımda ve ahas olan mevdu'u mahmul yaptığımda ne diyeceğim? Bütün hayvanlar insandır. Bütün hayvanlar insandır. Bu seferinde yani kullu hayvanın insan. Yani kullu ferdin min efradil hayvan insan diyeceğim. Yani hayvanın bütün fertleri, tek tek bütün fertleri insandır. İnsan vasfıyla vasıflanmıştır demiş olacağım. Bu da olmaz. Niye? Çünkü ahas olan, daha düşük olan bir şey ammın bütün fertlerine hamledilmez. Evet. وَذَٰلِكَ لَا يَصْدُقُ كُلِّيًا. Yani kalkıp da ahası ammın üzerine hamletmek sadık olmaz. Yekunul hamlu fiha bil ahassi alel a'am. Ahası ammın üzerine hamletmiş olacağız. Yani özel olanı genelin üzerine hamleteceğiz. Ve zâlike lâ yasduku kulliyen. Bu da kulli olarak sadık olmaz. Sadık olmaz.
Şimdi örnekle bunu açıklayacak ve diyor ki İd yasduku kavluna kullu insanın hayvan. Bu sözümüz kullu insan hayvan sadıktır, doğrudur kullu insan hayvan. Ve lem yasduk kullu hayvanın insan. Ama kullu hayvan insan sadık değildir. Niye bu ikincisi sadık değildir? لِعَدَمِ cevazi hamlil ahassi ala kulli efradil a'am. Çünkü ahası a'ammin bütün fertlerine hamletmek caiz değildir. Hamledemeyiz. Yani hayvanın bütün fertleri insandır denilmez. Ahası a'ammin bütün fertlerine hamletmemiz doğru olmaz. Ve illa yelzemu en la yekûnel ahassu ahassan ve la ammu a'ammen. Biz husus ve umumdan bahsediyoruz. Ahas a'amdan bahsediyoruz. Kalkıp da eğer ahası bütün a'ammin fertlerine hamledebiliyorsan ve bu da oluyorsa o zaman sendeki bu ahas ahas değildir. Sendeki bu a'am a'am değildir. A'am ne demek? A'am daha kapsamlı, daha geniş demektir. Daha geniş demektir. Örneğin çiçekle gül diyelim. Çiçek amdır, kapsamlıdır. Gül ise daha hastır. Ben bütün güller çiçektir diyebilirim. Bütün güller çiçektir diyebilirim. Yani çiçek ismini, çiçek vasfını gülün her bir ferdine hamledebilirim. Niye? Çünkü gül de bir çiçektir sonuçta. Ama kalkıp da çiçeklere gülü hamletmem doğru olmaz. Yani bütün güllere hamletmem doğru olmaz. Niye? Çünkü daha hastır. Eğer hamledilebiliyorsa bu has değildir. Bu musavidir. Eğer hamlolunabiliyorsa ondan daha has değildir. Olsa olsa ondan ona musavidir ya da eşittir. O yüzden ahassa a'ammin bütün fertlerine hamledemeyiz. A'ammin bazı fertlerine hamledebiliriz. A'ammin bazı fertlerine hamledebiliriz. O yüzden musannif de dedi bel ten'akisu cüz'iyeten. Ten'akisu cüz'iyeten. Bu önerme mucebe-i külliye cüz'iye olarak aksolunur. Evet. Niye cüz'iye olarak aksolunur? Onun şimdi sebebini söyleyecek. Bakın dikkat edin, ben kullu insanın hayvan dediğim zaman burada insanın bütün fertlerini söyledim. Ama hayvan fertleriyle ilgili bir şey söylemedim ben. Hayvan fertleriyle ilgili kesinlikle bir şey söylemedim. Ben ne yaptım? Hayvaniyetin manasını, vasfını alıp insanın üzerine, insan fertlerinin üzerine hamletmişimdir.
Şimdi ama şu da var, şu da var. Eğer ben hayvaniyet vasfını insanın fertlerinin üzerine hamledebiliyorsam demek ki elimde bir şey vardır. Elimde bir şey vardır. Bu şey hem insandır hem de hayvandır. Hem insandır hem de hayvandır. Yani buna iki vasıf da vermişim. Hem hayvaniyet vasfını hem de insaniyet vasfını vermişimdir. Örneğin nasıl ki ben elimdeki bir güle iki vasıf vermişim. Hem gül ismi de onun için doğrudur, hem çiçek demem de onun için doğrudur. Onun için doğrudur. Peki şunu söylesem doğru olmaz mı? Bazı çiçekler güldür. Bazı çiçekler güldür. Doğrudur. Bunda bir sıkıntı yok. Niye? Çünkü gülle çiçeğin birleştiği bir nokta vardır. Gül ile çiçeğin birleştiği bir nokta vardır. O da gülün kendisidir. Burada da hayvan ile insanın birleştiği bir nokta vardır. O da insanın zatıdır. Şimdi ben kullu insanın hayvan dediğimde, bütün insanlar hayvandır dediğimde demek ki burada elimde bir şey vardır ve bu şeye hem hayvaniyet hem insaniyet vasfını vermişimdir. O zaman şunu demem daruridir, zorunludur. Yani bunu diyebilmem gerekir. Bazı hayvanlar insandır diye bilmem lazım. Evet. O yüzden musannif dedi bel ten'akisu cüz'iyeten. Cüz'iye olarak aks olunur. Niye cüz'iye olarak aks olunur? لِوُجُوبِ مُلَاقَاتِ عِنْوَانَيِ الْمَوْضُوعِ وَالْمَحْمُولِ فِي الْمُوجِبَةِ. لِوُجُوبِ مُلَاقَاتِ. Ne dedi? لِوُجُوبِ مُلَاقَاتِ. Mulaka birleşme, toplanma. Toplanmaları vaciptir. İnvaneyil mevdu' vel mahmul. Mahmulle mevdu'un ünvanları, başlıkları veya manaları diyeyim. Toplanmaları vaciptir. Nerede? Fil mucibe. Fil mucibe olumlu önermede. Olumlu önermenin işte buradaki mahmulle mevdu'un toplandığı bir nokta vardır. Kulliyeten kânet ev cüz'iye. Bu mucibe ister külliye ister cüz'iye olsun. Bunun iki şeyi, iki yüklemiyle konusu yani bu başlıklar toplanıyorlar. Ve bil mulakati tasduku el cüz'iyetu min tarafeyn. Eğer toplanıyorlarsa cüz'iye her iki taraftan da sadıktır. Yani ne demek her iki taraftan da sadıktır? İster bu cüz'iye olsun ister külliye olsun cüz'iye de toplanırlar. Şöyle desem ba'dul insani hayvan. Bazı insanlar hayvandır. Kullu insanın hayvan. Bütün insanlar hayvandır desem kalkıp ikisini de bazı hayvanı insan, yani bazı hayvanlar insandır desem doğrudur. Ey وبالملاقاة تصدق الجزئية من الطرفين أي الأصل والعكس. Buradaki tarafeyn nedir onu açıkladı. El asıl vel aks. Yani aslında şeyde de cüz'iye vardır. Yani akis asılda da, asıl dediğimiz kulliyede de cüz'iyet sadıktır. Çünkü ben kullu insanın hayvan dediğimde, bütün insanlar hayvandır dediğimde aynı zamanda bazı insanlar hayvandır. Yani bu bazı hayvanlar insandır. O kullu insan hayvan içine barındırıyor. Evet. لأن إذا قلنا kullu insanın hayvan, böyle desek, bütün insanlar hayvandır desek, ey إذا قلنا هذه الموجبة الكلية, bu mucibe-i külliye söylersek, kullu insan hayvan, bütün insanlar hayvandır desek, yesduku ba'dıl hayvan insan. Ve sadık olması da daruridir, zorunludur, vaciptir. Nedir sadık olan? Bazı hayvani insan. Bazı hayvani insan sadıktır. فَاِنَّ necidu şey'en muayyenen mevsufan bil insani vel hayvan. Diyor çünkü biz bir şey buluyoruz. Belli bir şey. O belli şey ki mevsufan bil insani vel hayvan. Hayvan ve insanla vasıflanmıştır. Hayvaniyet ve insaniyetle vasıflanmıştır. O da zatül insan. Yani efraduhu. O zaman feyekunu bazı hayvani insanen biddarura. Bazı hayvanlar insandır. Zorunlu olarak, mecburi olarak bu doğru olması gerekir. Eğer sen kullu insanın hayvan diyorsan bazı hayvan insan demek zorundasın. لأن إذا وجدنا ذاته موصوفة بصفتين. Çünkü insan zatını iki sıfatla vasıflandığını görüyoruz. Bir hayvan vasfıyla bir de insan vasfıyla vasıflandığını görüyoruz. Kulna felena bizim için vardır, bizim hakkımızdır. En nec'ale tilke zâtel mevsufete bihadil vasfeyni mevdu'an vel vasful âkhar mahmulen aleyhi. Felena bizim için caizdir. Nedir? En nec'ale tilke zâtel mevsufete bihadil vasfeyn mevdu'an. O iki vasıfla vasıflanan o zatı ben o vasıflardan birini mevdu' vel vasful âkhar mahmul, diğer vasfı ise mahmul yapabilirim. Şöyle ben size tekrar söyleyeyim. Şimdi elimde bir zat var.
Bu zat insanın ta kendisi. Bu zat insanın ta kendisi. Bunda iki tane vasıf var. Bir insaniyet vasfı var, bir de hayvaniyet vasfı vardır. Ben kalkıp da birine konu, diğerini yüklem yapabilirim. Yapmamda hiçbir sıkıntı yoktur. Ve ne diyeceğim? Bazı hayvan insan veya bazı insan hayvan diyebilirim. Hiç bunda bir sıkıntı olmaz. Böyle bir delil getirdi musannif. Yani bu delil nedir? Mucebe-i külliyenin niye mucebe-i cüz'iye aksedildiğinin delili. Yani mucebe-i külliye aksedilmez. Mucebe-i külliye mucebe-i külliye aksedilmez. Niye aksedilir? Mucebe-i cüz'iye aksedilir. Niye mucebe-i cüz'iye aksedilir? İşte söylemiş olduğumuz. Çünkü buradaki mevdu'la mahmul bir yerde toplanıyorlar. Ve mevdu'la mahmul bir yerde toplanabildiyseler o zaman cüz'iye bunda vardır diyoruz. Şimdi başka ikinci bir delil daha getirecek. Bu delilde ise bu seferinde şeyi kullanacak. Tenakudu kullanacak bu seferinde. Diyor ki kardeşim bu akis, bunun aksi budur. Bunun aksi budur. Bu aksin sadık olması lazım. Çünkü bu akis sadık olmazsa bu aksin nakîzı sadık olacak. Çünkü çelişkiyi hatırlarsın tenakudu okurken ne demiştik? İki tane önerme birbirine zıttır. Birisi mucibe, birisi salibe, birinin sadıka, birinin kâzibe olması gerekir. Şimdi elimde bir önerme varsa ben bunun zıttını getirdiğimde, bunun çelişkini getirdiğimde bunlardan birisi sadık, birisi kâzib olmak zorundadır. Başka çaresi yoktur. Şimdi diyor, bunun aksi budur. Bu aksin sadık olması gerekir. Bu aks sadık olmazsa bu aksin nakîzı sadık olacak. Yani aksin nakîzı sadık olsun ne olmuş? Aksin nakîzı sadık olursa o nakîzın bir daha aksini yapıyor. Bakın. İlk önce kadiye bu. Aksini yapıyor. Aksini yaptıktan sonra diyor ki bu aksin sadık olması gerekir. Bu aks sadık olmazsa bu aksin nakîzı sadık olacak. Tamam, aksin nakîzı sadık olsun. Aksin nakîzı sadık olsa ne olur? İşte bu aksi de yani bu aksin nakîzı dediğimiz bu aksin nakîzını ben iki şey yapabilirim. Bunu bir daha aksedebilirim. Bir daha aksedebilirim. Aksedip bunu şeyle asılla karşılaştıracağım. Asılla karşılaştırdığım zaman aralarında büyük bir münafe olduğunu göreceğim. Veya şöyle de yapıyorlar.
Şöyle de elimizdeki aslı aksi bu. Aksin sadık olması gerekir diyor. Asıl aksi sadık olmazsa bu aksin nakizi sadık olacak. Al bu nakizi, al bu aksin nakizini al, asılla birleştir. Asılla birleştirdiğin zaman bir bakıyorsun ki tenakuz oluyor. Yani sen tenakuzun içine girmiş oluyorsun. Ya tenakuzu kabul edeceksin, çelişkiye düştüğünü kabul edeceksin ya da o aksin sadık olduğunu kabul edeceksin. Başka çaren yok. Evet. Ev nekul. Ev nekul ikinci bir delil. Ne diyormuşuz? İzâ sadaka, bu sadık olursa kullu insanın hayvan. Asıl zaten aslımız budur. Kullu insan hayvan. Yelzemu en yasduka aksuha. Bunun aksinin sadık olması gerekir. O da bazı hayvani insan. Bazı hayvanlar insandır. Bunun sadık olması gerekir. Ve in lem yasduk hâzihil cüz'iyye, <clears throat> bu elimizdeki cüz'iye, yani aks olan bu cüz'iye sadık olmazsa la sadaka nakiduha. Bunun nakizi sadık olur. Bunun nakizi bu söylemiş olduğu bu bazı hayvani insanın nakizi ne olacak? Şimdi nakizi bir hatırlayalım. Bu mucebeyi, bu salibe-i cüz'iye, salibe-i cüz'iyenin nakizi ne olacak? Mucebe-i cüz'iye. Mucebe-i cüz'iyenin nakizi ne olacak? İcab selbe dönüşecek, cüz'iye de külliye dönüşecek. Yani salibe-i külliye. Bunun aksi nedir? Salibe-i külliye. Yani la şey'e minel hayvan bir insan. Hiçbir hayvan insan değildir. O sadık olacak. İşte diyor la sadaka nakiduha. Bunun nakizi sadık olacak. Çelişiği. Yani la şey'e minel hayvani bir insan. La şey'e minel hayvani bir insan sadık olacak. Şimdi bu nakid sadık olursa bu nakidin aksini yapıyor. Bakın mesele uzuyor. Bu nakidin aksini yapıyor. Bu nakidin aksini yaparken bir de bunu asılla karşılaştırıyor. وَلَوْ صَدَقَتْ هَذِهِ السَّالِبَةِ, bu salibe sadık olursa la sadaka aksuha. Bilmiyorum, inşallah anlatabildim. Yani asılı aksediyor. Aksın sadık olması gerekir. Aks sadık olmazsa aksın nakizi sadık olacak. Aksın nakidini de kalkıp bir daha aksediyor. Aksın nakidini bir daha aksediyor. Tamam, aksın nakidini bir daha aksettik. Ne olacak? وَهُوَ لَا شَيْءَ مِنَ الْاِنْسَانِ بِحَيْوَانٍ. Huve la şey'e minel insani bihayvan. Bu nedir? La şey'e minel insani bihayvan.
Aksin nakidi buydu. La şey'e minel hayvani bir insan. Hiçbir hayvan insan değildir. Bunun aksi yapsak ne diyeceğiz? Hayvanla insanın yeri değişecek ve diyeceğiz ki la şey'e minel insani bir hayvan. Elimiz bu neticeye geldik biz şimdi. Bu neticeye geldik. Biz aksin sadık olduğunu kabul etmeyince mesele buraya geldi. Şimdi bu kabul edilebilir mi? Asılla karşılaştırdığında. Kabul edilemez. Çünkü burada ne diyorsun? Hiçbir insan hayvan değildir. Halbuki senin aslın neydi? Aslın bütün insanlar hayvandır. Şimdi hiçbir insan hayvan değildir diyorsun. فَتَلْزَمُ الْمُنَافَاتُ بَيْنَ الْاِنْسَانِ وَالْحَيْوَانِ. İnsanla hayvan arasında ne olmuş oldu? Münafa olmuş oldu. Bir zıtlık, bir yani toplanmıyorlar diyorsun sen burada. Hiçbir insan hayvan değildir. Hani hayvan, insan hayvanla hiçbir alakası yoktur diyorsun. Halbuki yukarıda bütün insanlar hayvandır diyordun. O yüzden o akis sadık olmazsa bu neticeyi kabullenmek zorundayız. O zaman bu da kabul edilemez. Kabul edilemeyince aksin kabul edilmesi gerekir. O aksin sıdkı kabul edilmesi gerekir. Feyasduku nakidul asli. Aslın nakidı da sadık olur. O da nedir aslın nakidı? Asıl neydi? Asıl kullu insan hayvan. Onu mucebe-i külliye. Nakidı ne olacak? Salibe cüziye. Salibe cüziye nedir? Bazı insan leyse bir hayvan. Ve leyse bazı insan bir hayvan. Yani bazı insanlar hayvan değildir. Ve kad kânel aslu. Asıl neydi? Ve kad kânel aslu. Aslımız da şuydu. Kullu insanın hayvan. Bütün insanlar hayvandır. Şimdi ne diyorsun? Bazı insanlar hayvan değildir. Feyelzemu içtima'u nakidayn ve huve muhal. Burada ne olur? İki tane nakiz, iki tane zıt çelişkiyi kabul etmiş olacaksın. O da muhaldir. Böyle bir delil getirdi. Yani nereden meseleyi nereye götürdü? Meseleyi nakide götürdü. Nakid yoluyla. Ondan sonra o nakidin aksi, o nakidin aksini bize getirip öyle bir neticeye vardı. Şimdi okuyacağımız ise ikinci bir delil daha. Bu ikinci delilde biraz daha tam farklı değil. Aynı bir önceki yukarıdaki delile yakın. Bu seferinde kıyas yoluyla, akis yoluyla değil, akis ve nakid yoluyla değil, kıyas yoluyla o neticenin sağlam olduğunu delilini getirecek. Ve vaktimiz bittiği için inşallah burada dersimizi burada bitireceğiz. Bir sonraki derste inşallah görüşürüz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.